Kekik yağı, kekik bitkisinin Thymus vulgaris yapraklarından ve çiçeklerinden buhar distilasyonu yöntemiyle elde edilen uçucu bir yağdır. Güçlü antiseptik, antibakteriyel, antiviral ve antifungal özelliklere sahip olması nedeniyle hem geleneksel tıpta hem de modern alternatif tıpta yaygın olarak kullanılmaktadır. Kekik yağının faydaları. Bağışıklık sistemini güçlendirme. Kekik yağı, içerdiği karvakrol ve timol gibi bileşenler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Vücudu enfeksiyonlara karşı koruyarak hastalıklara karşı direnci artırır. Solunum yolu rahatsızlıkları. Öksürük, soğuk algınlığı, grip ve bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarının tedavisinde etkilidir. Balgam söktürücü özelliği sayesinde solunum yollarını temizler. Sindirim sistemi sağlığı. Sindirim sistemini düzenler ve gaz, şişkinlik gibi sorunları giderir. Bağırsak parazitlerinin temizlenmesine